Evet çocuklar. Problem çözerken önce neye dikkat etmemiz gerekiyor? Problemi anlamaya. Anlayana kadar okuyoruz. Günde altı kilometre yol yürüyen Ekin iki haftada kaç kilometre yol yürür? Kilometre olarak vermiş, kilometre olarak sormuş bana. Günde altı kilometre yol yürüyormuş. iki haftayı soruyor. iki haftada kaç gün var? Bir haftada yedi gün olduğuna göre iki ile yediyi çarparak bulabilirim. Yani on dört gün var. Peki günde altı kilometre ise on dört günde kaç kilometredir? on dört tane altıdır değil mi? on dört ile altıyı çarpabilirim. dört kere altı yirmi dördün dördü elde var iki. bir kere altı altı, iki de elde sekiz. seksen dört kilometre. Kilometre ile çarptığıma göre kilometre buldum. Yol yürür. İkinci sorumuza geçebiliriz. Zeynep sekiz kilometrelik yolun yarısını yürümüştür. Zeynep'in kaç metre yolu kalmıştır? Şimdi sekiz kilometrelik yolun yarısını yürümüş. Bir sayının yarısını bulmak için ne yapıyorduk? ikiye bölüyorduk. sekizi ikiye bölüyorum. sekizin içinde iki, dört kere dört kere iki, sekiz. sıfır. dört kilometresini yürümüş. <clears throat> Geriye ne kadar kalmış? dört kilometre yolu kalmış. Ama bana neyi soruyor? Kaç metre yolu kalmıştır diyor. Yani dört kilometreyi metreye çevirmem gerekiyor. Önce bir hatırlayalım. bir kilometre bin metreydi. O zaman dört kilometre nedir? dört bin metre yolu kalmış. Diğer sorumuza geçebiliriz. Yarım saatte iki kilometre yol yürüyen Nida üç saatte kaç kilometre yol yürür? Şimdi bu soruyu iki farklı yoldan çözebiliriz. Şöyle bölüyorum. Yarım saatte iki kilometre yol yürüyorsa bir saatte ne kadar yol yürür? Önce bunu bulayım. Bir saatin içinde kaç tane yarım saat var? Yarım yarım iki tane, bir, iki tane yarım saat var değil mi? O zaman yarım saatte iki kilometre ise iki tane yarım saatte iki çarpı ikiden dört kilometre yol yürür. Yani biz neyi bulduk şimdi? bir saatte yürüdüğü yolu bulduk. Peki bana neyi soruyor? üç saatte ne kadar yürür diyor. bir saatte dört kilometre yürüyorsa üç saatte üç tane dört kilometre yürür. Yani üç çarpı dört on iki kilometre yol yürür. Diğer yola geçelim. Farklı bir yol daha var. Onu oradan da yapalım.
Ee, şimdi üç saatte kaç kilometre yol yürür diyor ya, tersten gidelim. üç saatin içinde kaç tane yarım saat var? Önce onu bulalım. Bir saatin içinde iki tane yarım saat vardı. üç saatin içinde üç tane iki yarım saat vardır değil mi? Yani üç kere iki altı tane yarım saat var. Peki yarım saatte iki kilometreydi. altı tane yarım saatte altı tane iki kilometredir. altı çarpı iki on iki kilometre yol yürür. Gördüğünüz gibi iki farklı sonuçta da işlemde de sonucumuz aynı çıktı. İkisi de doğru. Hangisi daha kolay geliyorsa size o yoldan yapabilirsiniz. Diğer sorumuza geçebiliriz. Zehra'nın evi ile okulu arası yedi yüz elli adımdır. Bir adım altmış santimetre olduğuna göre okul ile evin arası kaç metredir? Santimetre olarak sor vermiş, metre olarak soruyor bana. Ona dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi Zehra'nın evi ile okulu arası yedi yüz elli adımmış. Bir tane adımı da altmış santimetreymiş. altmış centimetre böyle böyle attı. altmış santimetre, altmış santimetre. Böyle böyle kaç adım atmış çocuklar? yedi yüz elli tane adım atmış. Şöyle yedi yüz elli tane. Yani yedi yüz elli tane altmış santimetre atmamış mı? Ne yapacağım? yedi yüz elli tane altmış santimetreyi bulmak için yedi yüz elli ile altmışı kısa yoldan sıfırı kaydırarak çarpabilirim. sıfır kere altı sıfır. altı kere beş otuzun sıfırı elde var üç. yedi kere altı kırk iki, üç de elde kırk beş. Met-, santimetre ile çarptığım için santimetre buldum. Şimdi ama bana ne soruyordu çocuklar? Metre, kaç metredir diye soruyordu. O yüzden metreye çevirmem gerekiyor. Öncelikle hemen hatırlayalım. Sınıfımızda uzun bir şey vardı. Hatırlıyor musunuz? Cetvel. bir metrelik demiştik. yüz santimetre vardı içinde. yüz santimetre eşittir bir metre. Ee, kırk beş bin santimetre eşittir. İki tane sıfır atmam gerekiyor. dört yüz elli metre. Eviyle okulu arası ne kadarmış çocuklar? dört yüz elli metre. Diğer sorumuza geçebiliriz. Çeyrek saatte yedi yüz elli metre yol yürüyen Ceren iki saatte kaç kilometre yol yürür? Şimdi bu sorunun da iki farklı yolu var. O yüzden hemen ikiye bölüyorum. İki yolda göstereceğim. Çeyrek saatte yedi yüz elli metre yol yürüyormuş. Peki önce bir saati bulayım, sonra iki saati bulurum. Şuraya bir hemen saat çiziyorum. Şurası ortası on iki, üç, altı, dokuz.
Bir saatte kaç tane çeyrek saat vardı? Bir çeyrek, iki çeyrek, üç çeyrek, dört çeyrek. Çeyrek saatte yedi yüz elli. Peki dört tane çeyrek saatte? Çeyrek, çeyrek saatte yedi yüz elli. dört tane çeyrek saati nasıl bulurum? yedi yüz elli ile dördü çarparak. sıfır kere dört sıfır. beş kere dört yirminin sıfırı elde var iki. yedi kere dört yirmi sekiz, iki de elde üç bin. Şimdi bir saati buldum değil mi? üç bin metre yol yürümüş. Şuraya hemen metre yazayım. iki saati nasıl bulacağım? üç bin ile ikiyi çarparak. üç bin ile ikiyi çarpayım. sıfır, sıfır, sıfır. üç kere iki altı bin metre. Ee, şimdi şuraya hemen yazalım. bin metre neye eşitti? bir kilometreye. O zaman altı bin metre altı kilometreye eşittir çocuklar. Çünkü kilometreye sor, kilometre olarak sorduğu için çevirme yapmam lazım. Şimdi tersten gidelim bir de. iki saatte kaç tane çeyrek saat var? Ceren çeyrek saatte yedi yüz elli metre yol yürüyordu. Bize iki saat soruyordu ya. iki saatin içinde kaç tane çeyrek saat olduğunu bulalım önce. Nasıl yapacağız? bir saatte dört tane ise iki saatte iki çarpı dört tane çeyrek saat vardır. Yani sekiz çeyrek saat var. Hmm, bir tane çeyrekte yedi yüz elli metre yol yürüyorsa sekiz tane çeyrek saatte yedi yüz elli sekiz tane yedi yüz elli metre yol yürümüş olur. Yani çarpma yapmam lazım. yedi yüz elli ile sekizi çarpayım. sıfır kere sekiz sıfır, beş kere sekiz kırkın sıfırı elde var dört. sekiz kere yedi elli altı, dört de elde altmış. Yani altı bin. Ne buldum ama metre ile çarptığıma göre metre yazmam gerekiyor. Yine çevirme yapmam lazım. altı bin metre eşittir altı kilometre. Gördüğünüz gibi iki farklı sonuçta da işlemde de sonuç aynı çıktı. İki, ikisini de yapabilirsiniz. İkisi de doğru. Diğer sorumuza geçebiliriz. Bir kenarı yüz altmış metre olan kare şeklindeki arsanın çevresine beş sıra tel çekmek için kaç metre tele ihtiyaç duyarız? Şimdi hemen ben şuraya bir arsamı çizeyim. Kareymiş. Kare ise her kenarı birbirine eşit olmak zorunda. yüz altmış ne? Metre. yüz altmış metre. yüz altmış metre. yüz altmış metre. Değil mi çocuklar?
Bunun şimdi e, çevresine tel çekmek isteniyor. beş sıra çekilecekmiş. Ben önce bir, bir sıra çekeyim. Her, e, her kenarına bir çekeyim. Ne yapmam lazım? yüz altmış, yüz altmış, yüz altmış, yüz altmış metre lazım değil mi? dört tane yüz altmış metre lazım. Yani yüz altmışta dördü çarpabilirim. sıfır kere dört sıfır, altı kere dört yirmi dördün dördü elde var iki, bir kere dört dört, iki de elde altı. altı yüz kırk metre tel gerekir. Ama bana diyor ki beş sıra e, tel çekilecek diyor. Bir sıra bir bulduk ya, beş sıra, beş tane bundan lazım diyor. Yani ne yapmam lazım? altı yüz kırk ile bu sefer beş tane çekileceği için beşi çarpacağım. sıfır kere beş sıfır. dört kere beş yirminin sıfırı elde var iki. altı kere beş otuz, iki de elde otuz iki. Yani üç bin iki yüz metre tel gerekirmiş. Diğer soruya geçelim. yüz elli santimetre uzunluğundaki bir fidan ayda yirmi milimetre uzamaktadır. Bir yılın sonunda fidanın boyu kaç santimetre olur? Milimetre olarak vermiş, santimetre olarak soruyor. Dikkat edelim. Şimdi bir ayda, bir ayda yirmi milimetre uzuyormuş değil mi çocuklar? Peki bir yılı soruyor ya bana, bir yılın sonundayı soruyor. Bir yılın içinde kaç tane bir ay vardı? Bir yılda kaç ay vardı? on iki ay. Yani on iki ile bir ayda yirmi ise yirmi milimetre ise on iki ayda on iki tane yirmi milimetredir. Yani çarpma yapabilirim. Yine sıfırı kaydırdım. iki kere iki dört, bir kere iki iki, iki yüz kırk milimetre ile çarptığım için milimetre uzar. Şimdi yüz elli santimetreydi fidanımızın ilk boyu. iki yüz kırk milimetrede uzadı. Şimdi bu santimetre, bu milimetre. O zaman önce bunu ben benim santimetreye çevirmem gerekiyor. Neydi? Hatırlıyorsunuz. Söylemiştik daha önce de. sıfır ile bir arası cetvellerimizden hatırlayalım. Burası neydi? bir santimetre. Aralarındakiler neydi? Milimetreler. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. bir santimetrede on tane milimetre var. O zaman şuraya yazayım. bir santimetre on milimetre. O zaman iki yüz kırk milimetreyi bu tarafa yazıyorum. Kaç santimetredir çocuklar? yirmi dört santimetredir. yirmi dört santimetre uzamış. Fidanımın ilk boyu yüz elli santimetreydi. yüz elli santimetrenin üzerine uzadığı için, yani arttığı için boyu ne yapacağım? Toplama yapmam lazım. Üstüne eklendi, uzadı, arttı. O yüzden toplama yapıyorum. yüz elli ile yirmi dördü topluyorum. Topluyorum. sıfır, dört daha dört, beş, iki daha yedi, bir. yüz yetmiş dört santimetre. Santimetreleri topladığım için santimetre yazıyorum.
Ney bu? Neyi buldum? Fidanın bir yılın sonundaki boyunu buldum. Fidanın boyu. Bu kadar oldu. Şimdi diğer sorumuza geçebiliriz çocuklar. Şunu alayım. Bir saatte dört kilometre iki yüz elli metre yol yürüyen Mirza dört saatte kaç kilometre yol yürür? Şimdi bu soruyu da iki farklı yoldan yapabilirim. O yüzden ikiye böldüm hemen. Bir saatte dört kilometre iki yüz elli metre yol yürüyormuş. dört kilometre iki yüz elli metre yol yürüyor. <coughs> dört saati soruyor ya bana, o zaman dört tane dört kilometre iki yüz elli metre yol yürüdü. bir saatte, iki saat, üç saat, dört saat. Ne yapacağım? dört tane iki yüz elli, dört kilometre iki yüz elli metreyi toplayabilirim. Şurayla karıştırmayalım. Şöyle çizgi çekeyim. Şu metre yan... Tamam. Şimdi toplama yapıyorum. E, metreleri kendi arasında, kilometreleri kendi arasında toplayalım bakalım. E, sıfır, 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 daha sıfır, beş, on, on beş, yirminin sıfırı elde var. iki, iki, dört, altı, sekiz, iki de elde on. Metreleri topladığım için metre, bin metre. Peki kilometreleri toplayalım. dört, sekiz, on iki, on altı. on altı kilometre. Peki hemen şuraya hatırlayalım. Neydi? bir kilometre neye eşitti? bin metreye eşitti. <clears throat> bin metre yani neye eşitmiş? bir kilometre. Yani şuradaki bin metre bir kilometreye eşit. Yani on altı kilometre de burada var. on altı kilometre artı bir kilometre nedir? on yedi kilometre. Diğer yola geçelim. Ne yapabilirim? dört tane dört kilometre iki yüz elli metre olduğuna göre toplamanın kısa yolu neydi çocuklar? Çarpma. Çarpmadan yapabilirim. Çarpma yoluyla yapabilirim. Aynı sorunun, sorunun işlemini, sonucuna ulaşabilirim. <clears throat> Önce kilometreleri çarpayım. Sonra metreyi kendi arasında çarpayım. dört. dört kilometreyi yazmayayım şimdi. Kafa karışmasın. dört kilometre ile dört saat. dört tane dört kilometre yürüdüğü için çarpıyorum. dört kere dört on altı kilometreyi çarptığım için kilometre yazıyorum. Bir de iki yüz elli metre vardı. dört saatte iki yüz elli metre. dört tane iki yüz elli metre yürüdüğü için iki yüz elli ile dördü çarpıyorum. sıfır kere dört sıfır. beş kere dört yirminin sıfırı elde var iki. iki kere dört sekiz. iki de elde on. Yani bin ama bu sefer neyi çarptım? Metreyi çarptığım için metre yazıyorum yanına karıştırmamak için. Peki neydi? bin metre. Şuradan bakalım. bin metre bir kilometreye eşitti. Şöyle ok çıkartayım yazayım. bir kilometreye eşit.
on altı kilometre artı bir kilometre neye eşit çocuklar? on yedi kilometre. Gördüğünüz gibi iki farklı sonuçta da, iki farklı işlemde de sonuç aynı çıktı. İkisini de yapabilirsiniz. Tabii ki çarpma kısa yolu olduğu için çarpma daha kolay çocuklar. Ee, yanlışlarınızı kontrol etmenizi istiyorum. Bir dahaki soru çözümünde görüşmek üzere.